FJDynamics standında Agritechnica'da inanılmaz bir kalabalık var. Ancak fırsat bulup size yeni ürünleri anlatacağım. İlginç birçok ürünü anlattılar bana. Hadi özetini dinleyin bakalım. Bir kere burada AT2 Max var. Bu alışkın olduğunuz bir ekran ancak yanındaki ikincil bir ekran. Peki buna niye ihtiyaç var? İzobas uyumluluğu sayesinde eğer bir ekipmanınızı İzobas'tan kontrol etmek istiyorsanız ve bunu büyük bir şekilde görüp basabildiğiniz tuşlarla kontrol etmek istiyorsanız böyle bir ekran gayet işinizi görecektir. Hoşuma gitti. İkinci bir ekranı artık FJDynamics'te bulabileceksiniz. Burada ise biçer döverlere takılan, daha doğrusu hasat makinelerine takılan sensörler var. Nemi ölçüyor. Burada ürünün ne kadar nemde olduğunu toplamda görebiliyorsunuz. Bir verim haritalama sistemi aslında. Sahanın hangi bölgesinden ne kadar ürün aldığınızı bir çıktı olarak alıyorsunuz. Bunu izobaslı ekipmanlarınıza ilaçlama ya da gübre serpmeye aktarıyorsunuz ve ihtiyaç olan bölgelere de bunları atabiliyorsunuz. Yani birbirini tamamlayan teknolojiler bunlar. Ürünler bitmiyor, devam ediyoruz. Bu ise AT2 Ultra. Şu ekranın büyüklüğüne bakın, adeta bir televizyon gibi. Ama sadece boyutuyla değil, sesli komutla çalışabilmesi çok önemli özelliği. Bitmedi. Bir yanda bakınız, şu sisteme bakın. Bunun adı ATX. Üzerinde bir kamera var, lidar sensörler var. Bağ aralarında veya bahçede çalışırken sadece otomatik dümenleme değil, aynı zamanda görerek dümenlemeyi de sağlıyor. Böylece hemen hemen otonoma yakın çalışmış oluyorsunuz. Bu arada eğer ihtiyacınız bir çim biçme makinesi ise FJDynamics onu da sunmuş. Çok ilginç değil mi? İşte FJDynamics'in standındaki yeniliklerin bir özeti sizlere. Görüşlerinizi benimle ve markayla paylaşacaksınız elbet, değil mi?